Evet, selamünaleyküm. Nasılsınız? İyisiniz. Hayırlı bayramlar. Bay bay, hayırlı bayramlar.
Ne yapıyorsunuz Ali Bey?
Oğlum hayvanları sularını doldum, suları verdim, şunları vereceğim.
Bayram bitiyor.
Bayram tava, yarın var.
Evet, yarın da var.
Tabii.
Koygun bayram yarın.
Tabii.
Değil mi buva?
Tabii.
Oo.
Bayramımız.
Bayramımız.
Evet.
Eşkembe pişiriyor musun?
Hay yaptık sabahleyin.
Göster bakalım eşkembeyi, çağır bakayım bizi yanımıza.
Piştim bilmiyorum ben.
Kapağını niye tutuyormuş? Bez al bakayım niye buva?
Piştim bilmiyorum oğlum.
Babam eşkembe pişirmiş. Babam yemek yapmış.
Ha.
Ne yemekleri yaptınız Ali Bey?
Yemek yaptım. Oğlum işkembe yaptım ya. Bayramdan sonra kış günü şey geldi. İşkembe çorbası.
Eşkembe çorbası yiyecek babam.
Ha.
Arzu Şalvarlıoğlu ablam beni görmüşse olsun, ona selamlar.
Oğlum bu pişmiştir bu.
Oo.
Bu pişmiştir ama ben anlamam.
Pişmiş mi bu? Ay bak tertemiz vallahi işkembe. Yağı da çıkmış.
Ha, ne özendik biz ona?
Özendiniz değil mi bu?
Tabii.
Oo, buam tencerede yemek pişiriyor böyle. Yemekler Ali Bey'den. Bayram yemekleri.
Evet. Yemeğe gelin.
Yemek geliyor diye buam. Ataş yakıyor vallahi. Altın çingı koymuşlar. Ben çingı koyacağım. Böyle altın daha güzel diye bak.
Yaş deyin yaş altı.
Yağmur yağıyor bu bol bol. Ne yağmur yağıyor ya?
Aa.
Maşallah yağıyor, yağdıkça yağıyor havalar.
Yansın baş. Pişmiştir o be oğlum.
Pişti mi ki?
Pişmiştir baksana.
Yemekler Ali Bey'den. Ürük toplasana baba, ürük yiyelim. Bak şu çok ürük var.
Acı o acı.
Şu acı değil, şu kocamana.
Kurtudur o.
Lokum gibi. Kurt yok mu var?
Vardı vardı.
Yok yok, gel bak gel bak.
İyi bir şey yap sen şu odun yap peşine.
Altı odun koyuyor buam. Yemek yapıyor vallahi maşallah. Bir yemek yapıyor maşallah. Hindi sagulu veriyor bak.
Öbür deme adam yala.
<laughs> He?
Adam yala.
Ne adamı yiyor bu?
Birbirlerini yala adam işte.
Bez yana bez yana bu üzerinde öyle yemek pişer mi? Tutaklı mutaklı orada.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Tutak yapsa ya bu sen tutak.
Tamam. Yeter o.
Tutak nenen baba?
Şöyle şuraya alalım bakayım.
Tutak nenen?
Ne tutar la?
Tutak tencere tutacak.
Yok, var mı şey işte bez o.
<laughs> Bezlikse ya.
Bez işte ha.
Bak şu güzel baksana ya maşallah. Şu elma bile büyüyor bak şu elma.
Cevizi bir güzel ceviz var.
Çok bu sene yukarı ceviz gördün mü? Yukarı cevizde 5 tane ceviz var bir şeyde.
Yok.
Büyüyor şeyinde. Cins cins.
Ha, o şey ziraat cevizi.
Cins cins.
Ziraat cevizi onlar.
Değil mi? Ha. Sıraç baksana maşallah ürükler güzel ha bu baksana.
Ne yok mu bunda, kurt yok bunda.
He?
Kurt.
Kurt.
Ha?
Yok yok bu ha.
Allah Allah yaşam kuracağım. Hayvan yok. Gitmiş bunlar.
Ne gitmiş?
Çok güzel bu ha. Kurt yok, kurt yok.
Allah Allah.
İlk olunca oluyor. Kavun gibi bu ha. Çok güzel. Bal, bal.
Şunu şuraya alalım yana şunu.
Yemekler Ali Bey'den. Yemekler Ali Bey'den. Yemekler. Bu ceviz çok geç ceviz veriyor. Bak burada ceviz var. Bu hele ceviz bizim baksa ya. Hep diktim var ya. Bir çuval ceviz çıkar var ondan sonra ağaçlar büyüyünce.
Erken ceviz var.
Bu geç.
Geç değil mi?
Bu geç. Ta Eylül'de oluyor. Ekim'de oluyor. Ekim'de bu.
Ta oradan ta ceviz vermemiş ki orada. Va va.
Bir tane iki tane verdi.
Ta orada var bak.
Valla geç veriyor. Geç dökülüyor.
Ha.
Ekim ayında dökülüyor. Ekim'de ceviz dökülür mü la?
Dökülüyor.
Ekim ayında ceviz bu. Ekim ceviz bu bu.
Ama fazla ceviz yok onun.
Ta yeni veriyor, yeni bu ha. Koca ağaç oldu ama ta o.
Yeni mi veriyor?
Şu bak hiç vermedi baba. Ağacın bu tarafı ceviz olmaya başladı.
O seneye yok.
O da seneye göre. Bu sene verdi. Çıkan sene de bir iki tane verdi baba bu. Fazla verme ya.
Değil mi? Değil mi?
Ama yeni bundan sonra verir belki de.
Hem gölge oldu, gölge oldu.
O açar alır mı? O taraf gölge olur mu bu?
Altın bir yanı güneş.
Orta yeri görmüyorum. Güneş gölge olur mu la? Güneş altında bu ağaç ya. Bu babamın işi böyle. Say ineğimize.
Şunda var mı?
Onun yanındaki ne var? Onun yanındaki. Bu da ondan. Bu da kış bu hiç vermedi tabak. Bu yeni büyüyor ya. Onun yanındaki bak bu var.
Şunda Bunda?
Pıtarak gibi.
Ha var, bunda da var bak o.
Bu ilk defa veriyor ya.
Bu da pıtarak gibi.
O göz değil bu be. O göz doku kurtlanı var ya. O göz keseceğim ben. O göz kurtlanı var ya.
Niye?
Olmadan kurtlanıyor ha.
Allah Allah. Bakayım bu sene dene de.
<clears throat> Yok aynı kurtlanıyor o göz. Bunun üzerine kapadı ya. O göz gibi değil. O göz oldu mu kurtlanıyor olmadan içindeki yeşilken. Ne yapacağım ben onu? Kurtlanıyor. Şu bak bu var burada.
Bu şey olunca içi de kurtlanıyor.
İçinde kurt oluyor zaten daha. İçinde kurt oluyor.
Belki bu sene kurtlanmaz. Bilmiyorum ya.
Her sene kurtlanıyor. Bak şurada ceviz var. Şu ceviz oranı alacağım. Orada kapadı ya. Bu ceviz kalsın burada temeli. O ceviz başka diyeceğim bak. O ceviz güzel.
Bunun işi nasıl?
Ben bunu hiç yemedim.
Bak iki tane var şunda.
Üç tane bak bu da iyi verecek bak. Üçlü bak.
Aa beş tane var bak.
Bak bu ceviz de iyi bak. Büyüyen bu. Kalsın. Orada dut da var.
Ay altı aynı fidanla onlar.
<clears throat> Cinsi bir değildir belki. İnşallah değildir. Şu cevizi ben çıkaracağım başlayacağım bak çok sık.
O kenar diyor.
Ama sık tut var orada.
Bak. Bunu buday.
İncir elleme.
İncir oğlum çok sık çok.
Ya. Elleme, incir çok iyi. İncir iyi.
Ama o şey yapıyor.
İncir iyi. İncir iyi. İncir iyi bak yakında.
Aa bu küçük veriyor o zaman. Bu dedim ben kocaman o.
Vermez. Yumruk gibi verme ya. Canı yanmaz, incir iyi. Başka incir yok. İncir budama. Elleme. Yakında incir verecek bak bu. Bir şey olmaz. İncir elleme bak her tarafı incir. Pıtarak gibi. Sen hep kesicisin, dikici değilsin. Bir şey olmaz.
Ya budayı kesme ya.
Bir şey olmaz. Budama ya, elleme inciri.
Allah Allah.
Her şey kesiyorsunuz. Biraz diki be. Kocaman kadar iyi incir. Pürük gibi. Kuşlar ile.
Olan oğlu. Bağ kalanı yeter kalanı. Değil mi arkadaşlar? Maşallah. Ben seviyorum. Bu sene yağmur da yağıyor, incirler güzeller. İneğimiz gidiyor. İneğimiz de gün doldu. İneğimiz doğuracak mı bakalım? Yakında. İlla doğuracak. Koşuyor. Eyvah. Tencere koşuyor bu. Eyvah, tencere gitti. Tencere gelmedi. Bizim de eski Saltuköy'ün muhtarı vefat etti. Onu da gömdüler. Allah rahmet eylesin. Vallahi billahi 60 yaşında amca. Abi. Bu da gitti. Esnaftı. Muhtarlık yaptı. İnsan ne olduğunu bilemiyor be. Dünya iki günlük, üçüncü gün ahiret. Onu bilen de yok. Herkes kendini böyle şey yapmaya. Babam kaçırıyor yine. Şey yapmayana. Çeki düzen vermeyeler. Hiç. Yine uğraşıyor. Şafak Hanım, Ali Bey yemek pişiriyor. Ne diyorsunuz? He?
Bu yaptım ben yaptım. Pişmişti bardakların orada.
Pişti mi ki? Yemekler Ali Bey benden diyor.
Ne yaptı bu be?
Anam vallahi oturuyor burada, dinleniyor. Anacığım dinleniyor sen be?
Yoruldum ben.
Ana orada nar şey kurtadan çalık yapmalı. Ana selam vermedin takipçilerimize ya. Ne yapıyorsun? Babam yemekler hazırladın diyor.
Ne yemeği?
Yemekler diyor. Su vardı anadan düştü ya yıkı.
Çatlaymış. Ne yapayım bilemedim. Merhaba, selamlar. Vallahi yorgunluk atamadık ha, bayram yorgunluğu.
Nasılsın Şafak Hanım? Ne yapıyorsunuz bakalım?
Vallahi evler temizledim.
Evet.
Hayvanlar su dedim babaya. Varız inekler boğuyorlar, su vermeli onlara. İnekler burada yok.
Nerede?
Esme'ye götürdüm.
E biz kaç kere gidiyoruz?
Ben inekleri götürmüyorum, buraya toplayalım diyorum.
Götürmeklerimize ne?
Armut da var dibinde, dolu armut.
Armut var mı? Armut yiyelim gidelim mi?
Toplayalım hadi gidelim.
Hadi gel armut toplamak gidelim komşunun oraya. Esmengen paylaşmış, bayramlaşmışsın biz.
Yok.
Bana mı bayramlaşıyoruz hem?
Hadi.
Hadi gidelim bakayım.
İnekleri götürüp su şuraya bağlıyoruz ya.
Ha.
Saat 4, 4 gelmiş.
Gidiyoruz kılan. Ne yapalım? Köylere çekiyoruz. Şafak Hanım, bayram bitiyor. Bitti. Ne diyorsunuz?
Vallahi sağlık lazım.
Evet.
Sağlık olmayınca ben bayramı iyi geçiremedim. Hastayım biraz.
Evet.
Burada öksürük var. Tak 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 ediyor zaten.
Boğazlarım yara, öksürüğüm var, rahatsızım.
Yok sen de şey bana.
Sabah uyumadım bu gece.
Aa. Yok kızım baksana ne güzel. Masmavi.
Bayramda hasta oldum.
Yağmur çok gibi değil mi ana?
Gene yağmış bu gece.
Gene yağmurluymuş mu?
İstanbul selamı, Yenice selamı.
Ay gene Yenice gene yağmurlu yağmış mı?
Çok selam, dereler akmış.
Ali Bey yemek mi pişirdiniz?
Pişirdim, sabahtan beri ona uğraştık.
Oy maşallah maşallah. Ne pişirdiniz, ne pişirdiniz?
İşkembe çorbası yapacağız oğlum.
He?
Ama bu.
Oo. Babam yemek yaparsa. Ne yaptı? Pişti mi? Aç bakayım kapağını.
Pişti pişti bak.
He?
Bak pişti bak.
Oo, eşkembe eşkembe. Hemen susuz kalmış bu.
Susuz anayı böyle istedi.
<laughs> Evet. Piştin de ya. Pişti değil mi bu?
Kararmış.
Olsun, o haşlandı için öyle. Şimdi buam <laughs> yeme, buam yeme olmadı. <laughs> Susuz kalmış o, susuz. Susuz kaldığı için böyle.
Ben
Üzerine bak suyu çıkmış. Bak gördün mü? Kurumuş kurumuş. Şimdi bu bunun suyu al şey içeride temizliyor.
niye alacaksın sen bunu?
Gerçi temizlenmiş bu.
Temizlendi bu ya.
Doğrayacağız biz bunu işte.
İyi olan dursun bu genç şey yaparsın.
Yemek pişti mi bu hocam?
Pişti pişti. Aslında bunu tutup bana bana yiyecek.
Buam yemeği pişti. Tuza bana yiyeceğim be.
Tabii.
Trenimiz geçti.
Oğlum yetişecek bu.
Trenimiz geçti arkadaşlar. Bayramlarımız böyle. Tosun bak bizim buradaki Akbaş dolmak yer. Akbaş kocaman oldu. Akbaş büyüyor artık. Ya Akbaşımız da büyüyor. Evet Ali Bey. Yolda yürüyor Ali Bey.
İnekler ama diyoruz.
Kuş çuvacı. Orhan bak bakayım bu hocam.
Ha?
Takipçilerimize yemekler pişti mi?
Pişti buyur yemek yeme.
Ay az değil bu Ali. Cin Ali. <laughs> Cin Ali, Cin Ali. Masal kitaplarında okuduğumuz Cin Ali var ya. Aha işte bu. Cin Ali ne yapıyor? Ne yapıyor be?
İnekler ama diyorum.
Ne zaman diyeyim o? Bu armut Temmuz'da da mı oluyor, Temmuz yolunda doğru.
Bu şey ya.
Bu armut'ta aşı yapmadım ben buraya.
Niye?
Aşı yapmalı. Neyse baksana armut. O armut güzel.
Güzel oğlum, yiyen olmayınca.
Yiyen olmayınca ziyan oluyor.
Yani.
Burada ineklerimizi almaya geldik. Her yerden kesit kesitsiz arkadaşlar. Ay yerinde baksana bir de dökülmüş. Bir gram değilse bu senin dişe kesil ama. Senin dişi kesmedi ki bu. Nereye kesiyor?
Öyle bir iyi pis.
Bu ama dişi kesiyormuş. 200 armut yiyelim bakalım. Dalından alıp yiyeceğiz ya armutu. Bu armuttan aşı yapmalı ya. Yerlere bak ey, yerler yastık gibi. Şöyle. Bakın arkadaşlar. Ne güzel.
Güzel daha yumuşak.
Çok güzel bu ha.
Yiyeceğiz.
Armut da almışlar esme engocum. Hani dibe dokulurmuşlar ya. Armutlar çıkmışlar. Tekbirde de yaşlar kopmazmış ama Bismillah demedik. Bismillah deyip koparalım. Unutmayalım. Tekbir bağ. Tekbir balkan kopmazmış. Ağacından, dalından yemesi tabi. Bismillah diyelim koparalım. Şöyle. Olmuş bak gördünüz mü arkadaşlar? Böyle. İnekleri alma geldik buraya. Orada. Şimdi alıp gidelim bakayım. Köhnemiş armut. İneğimiz orada. Beni bekle. Benim misafirlerim gelmişler. Hoş gelmişler. Küçükten büyüğe. Sefalar getirmişler. Cavit abi geçen yılda gelmişti.
Geldim.
Bu yılda geldi. Nasıl siz bakayım? Bu sene nasıl değişmiş burası? Aynı mı?
Çok güzel.
Ev değişmeyecek değil mi? <laughs> İki kardeş.
İnsanları sıcaklığı, her şey aynı.
Önemli o ya.
Değil mi? Değil mi? Doğru söylüyor abi. Doğru söylüyorsunuz. Önemli olan. Sizler nasılsınız bakayım ablalarım?
İyiyiz, çok sağ ol. Seni gördük daha iyi olduk Hakan'cığım.
Değil mi? İş yerinde molalarda de hemen açıp da izleyeceğiz diyorlar.
Aynen.
Sağ olasın.
İşten eve gidiyoruz, hemen televizyonu açıyoruz. Hakan ne yaptı bugün bakalım diye.
<laughs>
Göresi oradan.
Sağ ol ya ablam, sağ ol ya. Allah razı olsun. Bayram nasıl geçiyor?
İyi geçiyor. Benimki biraz buruk.
Niçin?
Hayırdır?
Ben eşimi kaybettim.
Ya.
Ya.
Başı sağ olsun ablam.
Ne zaman?
Başı sağ olsun. Allah rahmet eylesin.
8 ay oldu.
Ya.
Başı sağ olsun.
Ha.
Ne yapalım? Hayat böyle devam ediyor işte.
Bir anda.
Sen nasılsın ya abi?
İyiyim Allah'a şükür.
İyisin değil mi? Aman aman Allah iyilik versin. Allah. Hayat böyle devam ediyor.
Bir anda hastalandı, bir ay
Ne yapalım? Bir anda kalp krizi vesaire
Aynen.
içinde.
gelirse.
Hiç duymadık ya. Tüh, üzüldüm.
Başı sağ olsun. Bilemiyoruz ki ana.
Bilemedim.
Bilemiyoruz ki. Ha bak şu
Yaşı da küçüktür onun.
46 yaşındaydı.
lambayı getiren abim.
Abu ne kadar küçük bizde.
Çok gençti.
Cavit abim.
Ya ben de.
Ha kardeşi bak benim de.
Savaş Aslan.
<laughs> Olsun. Ha Cavit. Ha ne abi?
Ablama selam yollayın Fadime ablama.
Neydi abi? Savaş abi. Olsun tamam sağ ol Allah razı olsun. Düşünme yaktıkça diyorum ben hatırlıyorum.
Bizi İstanbul'dan izleyen ablamıza Fadime Akdoğan eniştemize selamlar.
Öpüyoruz.
Ey.
Hakan kardeşimizi çok seviyor.
Fadime ablam. Ey Fadime ablam izliyormuş bizi.
Evet, Fadime abla çok izliyor.
Arıyorum diye ablam. Hakan izliyorum diye.
He, yağmur yağıyor diye.
Kahvaltıya bakın sağ olsun. Ha?
Nereden biliyor diyor. Kız Hakan izledim diye.
Ah gördün mü? <laughs> Haberler benden geliyor.
Evet ya.
Haberler senden geliyor. Her şeyi biliyoruz.
Değil mi? Değil mi? Ne güzel.
Tamam.
Çayımızı da içiyoruz.
Evet. Allah
Böyle bizi.
Evet, her şey çok güzel.
razı olsun her şey.
Ne demek ablam, ne demek?
Aynı YouTube'da gördüğümüz gibi sıcaklığı, kardeşimizi, ailesini, annesini, babasını.
Ey Allah'ım benim. Ta fazlası vardır, ta
Daha
Aynen.
fazlası vardır.
fazlası var.
<laughs> Sağ ol ya ablam, ben
Gerçekten fazlası.
Çok samimiyet.
sizi tekrar gördüğümü sevindim. Bak mesela gördüğüm yüzleri unutmuyorum. Bak böyle hep gelmişti geçen yıl akşam üzeriydi ama.
Aynen öyle. Akşam üzeriydi, evet, aynen.
Böyle de akşam üzeriydi.
Damat
Karanlık
Aynen.
vardı.
vardı.
Damat vardı.
Sonra da bizi lamba götürdü. Allah razı olsun.
Geçen yıl 2021 hatırası, bu da 2022 bayram hatırası.
2020. İnşallah seneye olur. Nice senelerimiz olur inşallah.
İnşallah, inşallah.
İnşallah, inşallah hep beraber inşallah nice
Hep beraber.
Seni düğünüye de geliriz inşallah.
senelerimiz olur. He?
İnşallah.
İnşallah.
Allah nasip eder de.
İnşallah, inşallah ablam, inşallah.
İnşallah bizi size yine gelir. Her şey sırayla.
İnşallah. Aynen.
Bak Şafak Hanım bakıyor vallahi.
Büyümeyelim.
Bak en baş oturuyor.
Bakıyorum ben. Evet. Ben başını tutacağım tabii.
<laughs> Ya. Yeah.
Emir reisi benim.
Abo az değil bana kız. <laughs>
<laughs> Ne?
Ya böyle bayramlarımız.
Evet.
Uşaklar, anneleri. Ne güzel.
Çocuklar gelmiş.
Yengem var. Yengeciğim sana söz hakkı vermedik. Hoş geldin, sefa geldin bakay.
Ha evet. Hoş bulduk.
Nasıl, dayım nerede?
Dayın geziyor.
Geziyorum be.
Evet.
Oo, bizi bekler şimdi o.
Bekliyor.
<laughs> Siz ne zaman gidiyorsunuz?
Köydeyim.
Ben yarın gidiyorum.
Aa, senin izin de bitmiş.
Oturan burada.
Ha, dayım burada mı?
Hmm.
Dayım da Şırnak'a gidecek.
Haftayı evet.
Polis ya dayım.
Bayram gösterelim.
Uçarı.
Ya.
Kız araya baktığını
İnşallah.
Kız araya mı?
görüşürüz. He.
<laughs> Bir sohbetimizi edelim. Bir şey değil mi siz buradan?
Aynen.
Benim aracım.
Herkese iyi bayramlar diyoruz.
Tuğba. Tüm izleyenlere selamlar.
Herkese selam.
Herkese selam.
Teşekkür ederim. Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar.
Ayağınıza sağlık geldiğiniz için.
Ayşeciğim.
Ya babam Ayşe şimdi bak gördün mü ana? <laughs>
Çekmiyor ki. Umut
Açıcım be ya.
Ne yapıyor yana?
ben çekmiyor.
Ben o çay içiyorum.
Bak Hakan'a bak Tuğba.
<laughs> Selamlar,
Hakan yakına gel.
Hakan yakın.
sevgiler. Ya ablamız da.
Merhaba.
Kardeşim de yanmıyor. Ya.
Umut'u da göstersen yanına yapıyor.
Hayırlı bayramlar olsun.
Hayırlı bayramlar canım.
Hadi iyi bayramlar.
Çekmiş.
İşte köy hayatı, babamın yemek yapması, her şey böyle. Kız inek git oradan, goma. İnek kovuyor şimdi de. Kız goma, git. Bu yavrular içecekler.
Yolunuz açık olsun bakayım. İstanbul'a selamlar. Araba geliyor abi, yavaş.
Dur şu, dur. Şu arabalar gitti Savaş. Şu arabalar geçsin bak. Şu arabalar geçsin.
Ne haber adamım?
Savaş gel.
Şşt,
Ha. Hadi güle güle.
Güle güle, iyi akşamlar. Gene gelin.
hadi iyi bayramlar.
Hayırlı yolculuk. Güle güle.
Güle güle abi, güle güle.
Bay bay.
Güle güle. Hadi bak gittiler. Bak Pamuk da geldi yanımıza.
Abu, Pamuk ne yapıyor bunlar?
Şşt, kız ne oldu? Gıcı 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 gıcı.
Mülver'i düğüne gidiyorlar herhalde. Evet şeye.
Hacılar mı? Düz mi? Ha Münver ama.
Ne yap? Mülver'e bağırıyor hemen bakıyor bak.
Ha.
Yarın akşam düğüne giderim.
Tabii yarın akşam kınası var.
Olmaz. O kadın benim için İstanbul'dan geldi.
Düğünü var. Tabii Münver abinin düğünü var.
Gidiyor bak.
Her zaman gidiyor.
Otobüs dolmuş maşallah.
<laughs> Ne yapsın?
Ne yapsın be? Öyle ben 3 tane düğün yaptı bana.
Düğünden sonra böyle gidiyor. Ali Bey yemekleri yapmış. Hadi bakayım.
He?
Eşkembeyi pişmiş Ali Bey.
Eşkembe hani yapalım lan?
Ya.
İşkembe şimdi yememiz lazım bizi.
Ay hadi bakayım. Benim Ayşegül ablam gelmiş. Fransa hangi şehirde?
Fransa'nın 70 bin Vezul.
Vezul. Oo ablam benim hoş geldin. Sefalar getirdi kıymetli ablacığım.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
Ya hemen yok.
İyiyim Allah'a şükür.
Allah iyilik versin.
Seni gördüm daha iyi oldum.
Ben de seni gördüm daha iyi oldum ablacığım.
Ne zayıf ya?
Ta gelmişsin Fransa'dan benim kapımı açmışsın.
Teşekkür ederim.
E?
İyi ama çok hareketli de.
Ay sağ ol ablacığım, sağ ol.
Çok sevindim, çok.
Seçici biraz, seçici.
Ya.
Ben de sevindim.
Fransız yemekleri Türkiye yemekleri değişik mi?
Fransa'da havalar nasıl?
Çok güzel.
Aynı.
Çok güzel. Aynı burası gibi diyor.
Güzel.
Değişik.
<laughs> Aynı burası gibi değil mi?
Aynı burası gibi. Evet.
Annem yapıyor.
Ha, ama ne demek istiyor bakay?
Yiyor mecbur.
Hakan'a ne diyeceği bakay? Duysunlar takipçilerimiz.
Siz ne yersiniz?
Hakan'a ne diyorsun?
Siz ne yerseniz biz de aynı.
Dürüst, dobra dobra.
Değil mi? Aynen.
Aynı.
Ama
Değil mi?
Tam benim şeyimde.
aa oyna oyna seni oğlan. Baba.
Kafa dengimde.
Ha,
<laughs>
Ha.
yörelerimizi, törelerimizi hiçbir zaman aslını inkar etmeyen.
Değil mi? Hepsini. Ya.
Tavsiye de ederim gelenlere gelmeyenlere.
Değil mi?
Ali o şey geldiğimde anlamaz o sen.
Abone olsunlar de.
Vallahi birkaç kişiye şey yaptım.
Yap değil mi? Aa, sağ ol ablam, sağ ol.
Yaptım.
Dünyanın dört bir yerinden var takipçilerimiz.
Buradan da herkese selam söylüyorum.
Aleykümselam. Devrekli ablamız da. Bunu da söyleyeyim. Devrek'ten gezmeye gelmişler vatanlara. Çok güzel. Ana sen ne diyorsun?
Hı. Ben memnun oldum. Abla ta Fransa'dan buraya gelmiş, beni ziyarete gelmiş.
Değil mi?
Sağ olsun, Allah razı olsun.
Güzel sohbet oluyor vallahi böyle.
Evet.
Böyle karşıda böyle neşeli olunca biz de böyle, böyle oluyoruz.
Biz gibi aynı, değişen bir şey yok, aynı.
Aynı biz gibiyiz. Çok sağ oluyor böyle bizleri mutlu ediyorsunuz ablacığım.
Hı.
Hayırlı tatilleri olsun. Yine gelirsin inşallah.
Teşekkürler. İnşallah her geldiğimde uğrarım.
Gel gel ablacığım gel.
Ha?
Her zaman gel.
Her zaman.
Her zaman.
Çat kapı gelirim.
Ah ben de gelme imkanım olsa herkesi ziyaret etsem keşke.
<laughs> İnşallah.
Uzaklarda yakınlarda.
O günler de olur.
İnşallah.
İnşallah abla inşallah olsun. Ayağa sağlık. Bir şey demek isteyeyim mi?
Hiçbir şey demiyorum. Sağlığınız, sıhhatiniz, dürüst ol, böyle devam et.
Evet, sağ ol abla. Devam ablacığım devam. Allah razı olsun ablacığım. Kendine çok iyi bak Ayşegül ablacığım.
İnşallah devamı gelir.
Allah razı olsun.